Fenerbahçe'de Mourinho'dan Dusan Tadic'e yeni görev. Flaş Becao iddiası. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Sırp yıldız Dusan Tadic'e yeni görev vermeye hazırlandığı öğrenildi. Portekizli teknik direktörün yapılan hamleler sonrası karar değiştirdiği aktarıldı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun geniş rotasyonun ardından yeni bir çözüm ürettiği aktarıldı. Fenerbahçe'ye imza attıktan sonra genellikle sol kanatta tercih edilen Dusan Tadic'e saha içerisinde farklı bir rol verileceği belirtildi. Jose Mourinho'nun Sırp futbolcuyu 10 numarada görevlendirmeyi düşündüğü kaydedildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Dusan Tadic'i sezon içinde sık sık 10 numara pozisyonunda tercih edeceği aktarıldı. Dusan Tadic, Fenerbahçe'nin Lugano ile oynadığı ilk maçta 11'de sahada yer aldı ve 69 dakika sahada kaldı. Jose Mourinho'nun sol kanatta görevlendirdiği Dusan Tadic, Edin Dzeko'nun ilk golünde takımına penaltı kazandırdı. Sırp Yıldız, Bosna Hersekli takım arkadaşının ikinci golünde asist yapma başarısı gösterdi. Dusan Tadic, Sırbistan milli takımının 2024 Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı müsabakalarda genellikle 10 numarada tercih edildi. Sırp Yıldız'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Dusan Tadic'in güncel piyasa değeri 3.500.000 Euro. Flaş Becao iddiası. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin Brezilyalı stoperi Rodrigo Becao ile ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. 28 yaşındaki savunmacının Fransız ekibinin radarında olduğu iddia edildi. Lig 1 ekibinin Rodrigo Becao'yu transfer listesine eklediği ve teklif hazırlığında olduğu aktarıldı. Fenerbahçe forması giyen Rodrigo Becao için Olimpik Lyon devreye girdi. Savunma tandemine takviyede bulunmak isteyen Olimpik Lyon'un Rodrigo Becao'yu transfer listesine eklediği öne sürüldü. Olimpik Lyon'un Rodrigo Becao için önümüzdeki günlerde Fenerbahçe ile temasa geçeceği kaydedildi.